İşte Şirketler Yarışıyor ve işte Mühendislik finalde yine birlikteyiz. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Nasıl geçti?
Bence iyiydi.
Bence de iyiydi, süperdi. Bakalım birinci olabilecek misiniz? Eğlendik değil mi?
Kesinlikle.
Harika. Sana sormuyorum zaten. Hem eğlenceli hem de çok güzel atışlarım vardı. Neler hissediyorsun şu anda?
Ne, diye, ne diyebilirim ki? Ben biraz önce de söyledim. Şampiyonluk bizim olacak diye.
İnşallah bakalım en son hesaplamalar gelecek. Ne haber, nasıldı?
İyiyim, teşekkür ederim.
Yine harikalar yarattın. Sence birinci olacak mısınız?
Hem birinci olacağız hem en skoreri alacağız.
Bakalım en skorer ve en birinci bakalım siz olacak mısınız? Nasıldı, eğlendik mi?
Geldik, eğlendik, kazandık, gidiyoruz.
Bakalım daha çok erken bunu söylemek için. İddialı. Nasıldık?
Harikaydık.
Yine efsaneydik diyorsun.
Aynen öyle.
O zaman tüm eller kimin için? Mühendislik için geliyor. Evet, işte Şirketler Yarışıyor ve işte arkamda Angora. Nasıl, eğlenceli miydi?
Her şey çok güzeldi, eğlenceliydi.
Harika. Nasıl, sence birinci olacak mısınız?
Seneye mi?
Hayır canım. üç yıl sonra bugün burada. <laughs> Önemli olan eğlenmekti. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Eğlendiğinizi umut ediyorum.
Evet, her şey çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Harika. Sen nasıl, eğlendin mi?
Çok eğlendim. Müthişti. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Önemli olan eğlenmek zaten. Siz çok eğlendiniz. Hep gördüm. İnanılmaz güzel atışlar. Muhteşem eğlenceli dakikalarda.
Çok teşekkür ederim. Çok eğlendim.
Evet, Angora'nın en eğlenceli, en dinamik, muhteşem atışlarıyla isim neydi?
Çağlar.
Çağlar, nasıl, eğlendin mi?
Çok eğlendik. Ee, aslında bir tur daha olsaydı belki birinci olurduk. <laughs>
Tabii tabii, sabaha kadar oynasaydı kesin birinci olacaktınız. O zaman sevgili Fatih, harika söyledin. Angora hazır mıyız? Şöyle kocaman bir O diyoruz.
Oo.
İşte Angora. Evet, Şirketler Yarışıyor son hızıyla devam etti ve muhteşem yarışmacılarımız ve harika birbirinden güzel atışlar vardı. Doğanlar, finaldesiniz ve birinci olacak mısınız?
Birinci olduk, ikinci de olduk, üçüncüyü deneyelim dedik. Üçüncü nasıl bir şeymiş? Ee, onun tatmaya başladık herhalde.
Önemli olan eğlenmekti. Nasıl? Lütfen gelin, lütfen dağılmayın. Eğlendiniz mi?
Çok eğlendik. Ee, bu, bu kadar.
Harika. Önemli olan eğlenmek ve katılmaktı. Nasıl, eğlenceli miydi?
Güzeldi, güzeldi.
Ve grubun en güzel oyuncusunu kocaman alkışlıyoruz. Nasıl, eğlendik mi?
Çok eğlendik.
Harika. Önemli olan eğlenmekti. O zaman şöyle bir alkışlıyoruz kocaman. İşte Şirketler Yarışıyor ve işte en eğlenceli grup. Alkışlar kocaman. Enerji nasıl öyle geliyor? Nasıl, eğlenceli miydi?
Eğlenceliydi. Bu defa birinci olamadım, üzgünüm.
Bence eğlenceli birinci oldunuz. Çok keyifliydi. Eğlendik mi?
Kesinlikle enerjimizi yansıttığımızı düşünüyoruz. Bence gönüller bir, biz kazandık.
Harika. Eğlendik mi?
Evet.
Süper. Eğlenceli miydi?
Madalyamı aldı Tufan Bey. Onu geri
Ve tek erkek oyuncu. Nasıl böyle güzel hanımefendilerle yarışmak?
Çok zor.
Bence çok güzeldi. Eğlendik mi?
Harikaydınız. Teşekkürler.
O zaman kocaman alkış, enerji.